İnsanların hayatta en korktuğu şeylerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? En altta gözükmektir. Çünkü neden? Utanıyorlar. Çünkü neden? Başkalarının ne düşüneceğinden çekiniyorlar. Ben bunu yaparsam Ayşe ne düşünecek? Ben bunu yaparsam Ali, ailem, en yakın arkadaşım ne düşünecek? Siz eğer böyle şeyleri düşünmeye başlarsanız artık kendi hayatınızı yaşamaktan çıkıp onların hayatını yaşamaya başlıyorsunuz. Bu sorun oluyor. Biz kendi hayatımızı yaşamak istiyoruz. Biz çalışmaktan utanmamamız lazım. Biz %1'lik kısmız. Onlar %99'luk kısım. Onlar koyun gibi evlerinde televizyon karşısında kumandayla kanal değiştirirken biz dışarıda çalışıyoruz. Onlar uyurken biz dışarıda çalışıyoruz. Onların utanması lazım. Bizim değil, biz çalışıp hayatımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sıfırdan başlayıp, en alttan başlayıp bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Bizim utanacak bir şeyimiz yok. Ama çoğu insan utanır dediğim gibi. Ama en başarılı insanlar bile efsaneler, hiç fark etmez. Herkes en alttan başlamıştır. Hiçbir şekilde Allah beni yani gelip buraya bırakmadı. Hani pat diye tavandan, gökyüzünden buraya beni bırakmadı Allah. Ben buraya çalışarak geldim. Bu benim için bir başarıdır. Herkesin başarısı insandan insana değişir. Ama ben çöpü toplayan adama daha çok saygı duyuyorum. Çöpü toplayan adam hakkında dalga geçen veya konuşan insandan. Çünkü o konuşan insan sadece konuşuyor. Çöpü toplayan adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Konuşan insanlar sadece konuşur hayatta. Böyle devam ederler. Hayatta iki tip insan vardır. Birisi yapan, ötekisi de yapanlar hakkında konuşan. O çöpçü hakkında konuşanlar sadece konuşuyorlar. Yani siz insanların ne düşündüğünü takmamanız lazım. Çünkü eğer takarsanız bir bakmışsınız o çöpçü hakkında konuşan insan grubunun içinde siz de konuşuyorsunuz yapanlar hakkında. Bu bana gelmedi mi? Bu bana olmadı mı hayatımda? Oldu. Ailem tarafından bile oldu. Ailemi çok severim. Ama bazen aileniz bile inanmayacak size. Çünkü neden? Diptesiniz. En diptesiniz. Ulan bir abonem var. Sen kimsin de diyorsun ki 100.000 aboneye ulaşacağım ben. Bir aboneden. Aileme söyledim bunu, oğlum bu kadar büyük kitlelere sen seslenemezsin tarzı falan şey dediler. Bakın şimdi 100.000 abonem var. Kafama koydum, bunu yapacağım dedim. Yaptım. Ve en altta gözükmekten utanmadım. Şimdi senin hayalin YouTube'da kanal açmak mı? Git aç. Erteleme. Şimdi aç. Tamam mı? Bunun dışında spor salonuma gitmiştim. Fitness videoları çekiyordum kameramda. Millet bana güldü, 10 abonem var diye güldü. Gülünç durumdayım. 100 abonesi var, şuna bak falan filan. Bak şimdi ne oldu? 100.000 abone. Her şey bir yerden başlaması lazım.
Ve bunun örnekleri hiç bitmez. Ben iş yerimde de bu şekildeydim dostlarım. İş yerimde benim kat ettiğim yol benim için bir başarıdır. Ben gittim tavuk kızartan adamdım. Tavuk kızartan adamdan çöpleri topladım. Tuvalette kakaları temizledim. Kimlerin kakalarını temizledim biliyor musunuz? Aynı derse gittiğim insanların, her gün yüzünü gördüğüm insanların kakalarını temizliyordum. Öğrencilerin, UNLV okulunun öğrencilerinin kakalarını temizliyordum. Güldüler mi bana? Güldüler. Her cuma akşamı yerleri temizlerken, masaları temizlerken dışarı baktığımda ne görüyordum biliyor musunuz? Benim derse gittiğim arkadaşlarım partiye gidiyordu. Ben orada yerleri temizle, sil süpür. Ama ben en altta gözükmekten korkmadım. Bu çok önemli. Ve şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu partiye giden insanlar benim iş yerimde, benim çalıştığım yerde iş almaya çalışırlarsa son sözü ben veriyorum neredeyse. Ege sen bunu beğendin mi? Ben bu adamı beğendim. Bence bu iş yapar. Evet bu benim şeyim olabilir diyorum mesela. Temizlikçim olabilir. Veya bu benim tavukları pişiren adamım olabilir. Bu benim yemeği pişiren adamım olabilir diye insanları almada şimdi katkım var. Ve bana diyorlar ki, aa Ege sen patron musun şimdi? Evet patronum. Ne kadar şanslısın. Şans değil. Ne kadar fazla çalışırsan o kadar şanslı oluyorsun hayatta. Hayatta şans diye bir şeye ben inanmıyorum. Ne kadar çalışırsan o kadar şanslısın. Bu kadar basit. Benim arkadaşım pastane sahibiydi. Ben en yakın arkadaşım pastane sahibiydi. Ben burada garson olarak çalıştım Türkiye'de. Anladınız mı? Hani utanma diye bir şey yok. Utanmayın. Çoğu insan potansiyeline ulaşamıyor çünkü utanmaktan, insanların ne düşündüğünü düşünmekten, onların hayatını yaşamaktan, kendi hayatlarını yaşayamıyorlar. Yani demek istediğim, hiçbir zaman yılmayın. Her zaman devam edin. Ve kötü günler de gelecek. Her zaman her şeyde başarılı olmayacaksınız ama yılmadan devam etmeniz lazım. Hiç denemeyi bırakmayan bir insanı yenmek çok zordur. Çok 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 zordur. Bu insanı yenemezsin. Hiçbir zaman pes etmeyen insanı yenmek diye bir şey var mı? Ne zaman yere düşse yeniden ayağa kalkacak. Ne zaman yere düşürülse yeniden ayağa kalkacak. Bu insan elinde sonunda bir kere de başarılı olsa olacak ve hayatını değiştirecek. Ve de sıfırdan başlamak diye bir şey var. 100'e kadar gelmek diye bir şey var. Ama sıfırdan başlayıp 100'e geldin, ondan sonra sıfıra yeniden geri dönebilirsin. Bu bana olmadı mı? 10 sene önce falan Ülker'de oynuyordum ben. Türkiye'nin en iyi basketbol takımlarından bir tanesiydi. Efes Pilsen Ülker'di yani. Ne oldu? Ülker kapandı, Fenerbahçe Ülker oldu. Ben takıma alınmadım. Yeterli çalışmayı yapmamıştım. Ben bu takıma alınmadım. Gittim Yeşilyurt'a. Yeşilyurt'a alınmadım. Yeşilyurt'tan Yeşilköy B takımı vardı. Oraya da ben oynadım ya. Orada oynadım ben. O bana koydu mu koydu.
Ama bakın ben size demiyorum ki ben B takımına düşürüldüm Yeşilyurt'ta. Hayır, ben düştüm. Kendim yaptım. Çalıştım. Vizyonum vardı. Amerika'ya gideceğim dedim. Çalıştım ve Amerika'ya gittim. Yeşilköy'den Yeşilyurt'a çıktım. Ondan sonra Başakşehir'e gittim. Ondan sonra Amerika'ya gitmek için çalışmalarımı yeniden devam ettirdim ve Amerika'ya geldim. Bakın çoğu Yeşilköy'e düşmüş insan ne oldu? Hiç kimse bir yerde oynamadı. Hiç kimse bir yerde bir burs almadı. Ben bunu yapabildim. Çünkü neden? Yılmadım, pes etmedim. Yani zirvede olup en aşağılara bile gelebilirsiniz. En alta bile inebilirsiniz. Ama yine de yılmayacaksınız. Dediğim gibi. Her şey yolunda giderken devam etmek çok kolay. Herkes bunu yapar. Ama işler ters giderken devam etmek asıl yürek ister. Sizlerden bunu yapmanızı istiyorum. İşler ters gidebilir. Şu anda hayatınızda bir sürü roadblock olabilir. Bir sürü engel olabilir. Ama o engelleri yıkacağız. Engeller çıkacak, yıkacağız. Yere düşeceğiz, kalkacağız. Bu kadar basit. Bakın ben size ne dedim? Yeşilyurt'tan Yeşilköy'e düşürüldüm demedim. Yeşilyurt'tan Yeşilköy'e düştüm. Ben yaptım. Bu hayatta çok önemli. İnsanları suçlamayı bırakın. Ben Türkiye'de yaşıyorum, sen Amerika'da yaşadığın için garson konumundan gelip yönetici konumuna çıkabilmişsin, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. İnsanları, etrafı, sistemi suçlamayı bırakın artık. Çalışma azmi olan her yerde başarılı olur. İsterse işte yönetim sizi yüksek konuma çıkartmamaya çalışsın. Çalışın, çalışın, çalışın. Devam edin. Başarılı olacaksınız elinde sonunda. Ben Yeşilyurt'tan Yeşilköy'e düşürüldüm demedim. Düştüm dedim. Bu benim hatam. Eğer hayatınızda yaşanan aksi olaylarda kendinize sorumlu tutabiliyorsanız hayatta başarılı olabilirsiniz. Bu çok çok önemlidir. Çünkü araştırmalar bile gösteriyor. Araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Kendini suçlayabilen insanlar daha başarılı oluyor başkalarına suç atanlara nazaran. Çünkü neden? Hayatında bir şey oluyor. Mesela bir sınıfta kalıyorsun. Hoca beni bıraktı. Takımdan atılıyorsun. Antrenörüm yüzünden. Hiçbir zaman kendini düzeltemiyorsun. Hiçbir zaman ders çıkartamıyorsun. Çünkü başkalarını suçlamakla meşgulsün. Böyle bir şey olmaması lazım. Bu senin hayatın, bu senin sorumluluğun. Hayatında ne oluyorsa senin sorumluluğun ve sen değiştirebilirsin. Yani her yenilgiden ders çıkarmaya bakın. Aşağılara çekilebilirsiniz, en altta olabilirsiniz. En altta gözükmekten hiç korkmayın. Altta gözükmek kadar doğal bir şey yoktur hayatta. Bu yüzden çalışmanıza bakın. Ve dediğim gibi eğer en altlara çekilirseniz, eğer en alttaysanız veya eğer düşmüşseniz hayatta hiç pes etmeyen birini yenmek çok zordur.